İstanbul'da Asya Kaplan sivrisineği paniği yaşanıyor. Çok sayıda hastalığı taşıyabilen bu sivrisinek özellikle Sarıyer ve Beykoz'da sıkça görülüyor. Vatandaşların vampir sivrisinek dediği Asya Kaplan sivrisineği giysilerin üzerinden bile ısırabiliyor ve ısırığı uzun süre geçmiyor.
Vampir sivrisinek diyorlar, yara yapıyor ısırdığı yeri. Çok şeffaf, gövde olarak görünüyor, kanat olarak görünmüyor. Şeffaf bir şey böyle. Ne bileyim, bir acayip bir şey.
İstanbul'da Asya kaplan sivrisineği paniği.
Hiç görmedim bir sinek cinsi. Ayaklı.
Bu sene mi karşılaştınız?
Evet.
Önceki senelerde var mıydı?
Hiç görmediğim bir şey o.
3-4 gün sürüyor yani.
Kaşıntı, kızarıklık falan oldu mu?
Kaşıntısı, evet. Tabii.
Sıtma, Batı Nil virüsü gibi pek çok hastalığı taşıdığı bilinen sivrisineklerden sonra megakentte şimdi de Asya kaplan sivrisineği görüldü.
Yaralı alan daha vardı üzerimde de bakın, buramda vardı. Bakayım ayağımda var mı? Ayağımda da vardı. Şurada var mı yeni?
Evet, bir yara gözüküyor zaten. Kolay kolay geçmiyor diyorlar.
Geçmiyor, kaşınıyor çok. Felaket kaşınıyor.
Vatandaşların vampir olarak adlandırdığı ve istilacı bir tür olan Asya kaplan sivrisineği giysilerin üzerinden bile ısırabiliyor.
Çok agresif dediğim gibi. Giysilerin üstünden bile ısırmaya başlıyor ve işte kanla besleniyor. Ama en önemli özelliği hani diğer sivrisinekler gibi bunların hastalık taşımaları.
Özellikle Kilyos, Sarıyer ve Beykoz'da sıkça görülen Asya kaplan sivrisineğine karşı biyolojik mücadele çalışmaları başladı.
Sineğe karşı şimdi biliyorsunuz normalde kimyasal pestisitler kullanılıyor ve bu kimyasal pestisitler belirli bir süre sonra onlara karşı bir rezistanlık oluşturuluyor. Yani direnç oluşuyor ve bu direnç den dolayı da daha etki etmiyor. Dolayısıyla biz de hani dedik biyolojik olarak bir pestisit üretimi yapalım.